Merhaba arkadaşlar, yeni bir aracımız. Farklı bir problem. Aracımıza yapılan işlemlerden bahsedecek olursak araç e, bir conta yakıyor. Conta yaktıktan sonra silindir kapağı takılıyor ve e, motor tesisatından ötürü rolanti problemlerinin olduğu göz önünde olduğu için burada beynin üzerindeki büyük soketi, şu soketi tek başına söküp buradan buraya montajlıyorlar ve aracın çalışmasını dinleyelim. Evet, aracımızı şu anda çalıştırdım. Rolantisi bu şekilde. İçeriden bakalım. Dalgalı bir şekilde çalışıyor. Gördüğümüz gibi. Ön tespitlerini yaptığımızda aracın sentesinin yerinde olmadığının kanaatine vardık. Çünkü motor rolantiye ara sıra indiğinde bile aşırı derecede bir sallantı halde çalışıyor. Ee, trigerinin düzgün olmadığı için triger sökülecek. Tekrar ayar yapılacak. Aracın motor tesisatı sıfır orijinaliyle değiştirilecek. Burada gördüğümüz gibi benzin hortumu var. Çıkmasın diye böyle bir telle bağlantı yapmışlar. O hortum yenilenecek ve aracımız bizim istediğimiz değerlerde olması gereken şekilde inşallah elimizde can bularak düzgün bir hale gelecek. Çalışma düzeni bu şekilde. Bir de işlemler bittikten sonra çekimini yapacağız ve sizlerle paylaşacağım. Absürt gördüğüm, anormal saydığım her şeyi sizlerle tek tek paylaşacağım. Şimdi ben burada emme manifoldunu çıkartıp, enjektör rail borusunu çıkartıp benzin hortumunu değiştirmeyi hedefliyordum. Ama ne göreyim ki? Buyurun. Ama benim ustam var abi diyorlar. Ama benim ustam şöyle, benim ustam böyle. Bakın arkadaşlar, cıvatayı görüyor musunuz? Bu cıvatayı ben çıkarmadım. Zaten buraya bu pozisyondayken anahtar ve saplama girmez. Anahtar buraya girmez arkadaşlar. Bilen ustalar biliyor zaten. Elimle sıkabildiğim kadar sıktım. Gidebildiği kadar gitti. Diğerlerine bakın.
Bir anormallik gözükmüyor. Alın size bir sebep. Neyden yapar, neyden yapar? beş yüz tane soru geliyor. O neyden yapar, bu neyden yapar? Kardeşim getirirsen bakarız diyorum. Bir söylesene aklındakiler. Abi ben beş saat sana neyden yaptığını anlatamam ki. Nasıl anlatayım? Ne zamanım yeter, ne de kafam yeter yani o kadarına. Bu işlerin sonu neyden yapar sorularıyla bitmiyor. Aha böyle açacaksın. Tek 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 inceleyerek aracın derdine derman olabileceksek eğer böyle ilmek ilmek gideceğiz. Diğer şekilde neyden yapar sorusunun dünya kadar cevabı var. Söylüyorsun, ustam şöyle dedi, benim öbür ustam böyle dedi, filanca usta şöyle konuştu. Bana orayı anlatıyor. Abi beni niye arıyorsun o zaman ya? Yani orayı bana anlatacaksan, beni ona anlatacaksan ne yapıyorsun yani? Usta yarışı mı yaptırıyorsun yani? Farazi bir şey soruyorsun, farazi tahminen bir şey söylüyorsun. Söylüyorum. Falanca kişi de böyle dedi. Yani falanca kişinin ne dediğini ben merak etmiyorum ki güzel kardeşim. Evet, devam edeceğim bakalım. Bakalım neler çıkacak daha. Şase çek abi. Şase yapınca düzelir abi. Oradan şase çek, kablo çek abi. Onu yapıyorlar. on dakikalık işi var abi. Bakın abiler. Şase çekmiş arkadaş. Bakın. Bak. Nereye? Ee, gaz kelebeğine kadar motor tesisatına bu şekilde şase çekmişler. Tamam da amacınız neydi? Nereyi beslediniz? Bakın arkadaşlar nereye gelmiş? Gaz kelebeğine gelmiş. Bak tesisatı buradan yaralamışlar. Ve direkt aküden çekmişler. Şuna inanıyorum ki B sekiz beyinlerde sürekli bu problem yaşıyor. Umarım bunda böyle bir şey yaşamayız ama bu aracın motor beyni kendi içerisinde şase beslemesini almıyorsa senin vereceğin şase beslemesi buradan direktmen beynin çalışma sistemini etkilediği için veri değerlerini alt üst edecektir. Sen o öyle olduktan sonra istediğin kadar çabala, bunu düzeltemeyeceksin. Ve bu esnada ne yapıyorsun? Gelip burada burayı da berbat hale getiriyorsun. Ya bunu yapmışsınız, tamam, güzel de güzel kardeşim. Bir tanesini şaş kaza yanlış bağla bunun, bitti. Zaten bağlantılar ne kadar özensen de lehim dahi yapsam bir süreç sonra kablo şöyle kımıldadıkça arabanın çalışma dengesi çok değişiyor. Ya olur mu diyen varsa bahse giriyorum. Burada map sensörünün soketi var mesela. Hepinizin aracında var. Şu soketle oynayın abiler. Demek istediğimi çok net bir şekilde anlayacaksınız. Ya ne alaka kablo oynayınca arabanın şeyi değişir mi? Evet, gevreyen kabloların hepsinde aynı şeyi siz de kendi aracınızda göreceksiniz. Bizim yaptığımız arabalar kilo veriyor. Nasıl kilo veriyor? Nasıl zayıflıyor? Üzerinde ne kadar gereksiz, abuk subuk, absürt şeyler varsa bunların tamamı söküldüğü için Gereksizlerin tamamı çöpe gittiği için arabalar kilo veriyor. Ve L P G'ye gelelim. Bakın. Nereden çıkıyor? Gaz regülatöründen çıkıyor. Bakın regülatör yeri ne güzel, tertemiz. Bakın sıfır neredeyse, yani bu yeni değişmiş, çok belli. Ve güzel kardeşim, bu L P G buradan böyle çevrile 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 manifoldun altından en sıcak yerden bu şekilde böyle ta aşağıda L P G enjektörlerine kadar bu böyle verilmez. Bakın tesisatı halkeza yine aynı. Arıza aramayın abi, montajınıza bakın. Bakın görüyor musunuz? Ezmiş burayı. Manifold burayı ezmiş. Bu kablo burada duracak diye manifold burayı ezmiş. Ezdiği için de kablolarda ark var. Şimdi inanıyor musunuz ki siz bu arabayı baştan aşağı sıfırlayıp da düzen tutacağınıza? Ya senin gözükmeyen yerde bu şekilde kablo burayı ezmiş, bitirmiş. Burada bir ark var. L P G sistemi. Dolayısıyla ben bu L P G sisteminin, bu hortum sistemini buradan komple çıkartacağım. Bura yeniden yapılacak. Bura bu şekilde olmaz arkadaşlar. Bir önceki videomdaki paylaştığım aracın L P G sistemine bakın. Montaj şekline bakın. Hortumların kıvrımlı e, bükülmesi gereken yerlere bakın. Bir de kendi aracınızdaki hali hazırdaki sistemlere bakın. Bunların üzerine çok düşüyorum. Çünkü ben burada işlemleri yaptıktan sonra benim yaptığım iş kendini gösterebilmesi için bütün dizayn, bütün sistem aynı şekilde senkronize olması gerekiyor. Eğer ki bu senkronizeyi yakalayamadığın sürece senin adın hiçbir zaman bu işi yapabildiğe çıkmayacak. Emin olun çıkmayacak. Ve gereksiz yapılan masraflarda cabası. Şimdi biz bu tesisatı değiştiriyoruz. Öbür taraftan hemen başlıyorlar. O tesisat değişmeden de düzelirdi. Oradan konuşuyorsun. Buranın içine girdiğim zaman senin söylediklerinle bura bağdaşmıyor. Ama herkes konuşabiliyor. Herkes rahat bir şekilde konuşabiliyor. Biz bunu müşterimizin nezaretinde de gösterdik. Kendimiz de e, testlerini yaparken bilgisayar karşısında verdiği verileri müşterimizle de paylaştık. Vaatlerimizi de verdik. Bu aracın bitiminden sonraki vaatlerimiz yerine gelmiyorsa biz zaten ücret talebinde bulunmuyoruz. Biz bunu garanti ediyoruz yani. Şimdi klima ve V kayışını çıkardım. Klima ve V kayışları gördüğünüz gibi çatlak içinde. Bu arada araçtan söktüğüm hasarlı parçaları şurada biriktiriyorum. Şurada gergi bilyası var. Farkındaysanız sağ sol yaptığımda bilya içten yataktan oynuyor arkadaşlar.
Yüksek şeye geldiğinde, devire geldiğinde de bu bilye şakır şukur ses yapar. Bu bilyasını da değiştirmek zorundayız. Şimdi burada malum krank kasnağımız var, onu sökeceğim. Bu arkadaş biraz sürpriz olduğu için her videomda da söylediğim gibi patlak çıkabiliyor. Biraz zorladı, bakalım ya bir saniye. Şu civatasını şöyle koyayım. Bu kasnak sağlam arkadaşlar. Kasnağımıza bir problem gözükmüyor. Ve kullanacağız. Trigger kapaklarında kopmalar, kırılmalar olmuş gördüğünüz gibi. Zaten kapak değişecek. Devir daimini kontrol ediyorum şöyle. Yani conta yapılırken bunun da değiştiğini düşünüyorum ama herhangi bir takırtı tıkırtı ses yok. Bilyalarında bir problem gözükmüyor. An itibariyle gayet normal. Eski trigger setinin sentesini kurdum. Pistonumuz üst ölü noktada. Krankımız kilitlendi. Gördüğünüz gibi boşluk yok. Buralarda da herhangi bir ayarsızlık yok. Her şey yerli yerince. Şimdi üstten toplamaya devam edeceğim. Enjektörümü ve enjektörlerin borusunu, benzin borusunu bağlayacağım. Ateşleme grubunu yerleştireceğim. Trigger kapaklarını kapatacağım ve bundan sonraki süreçten sonra sadece marş basıp e, sonraki evreye geçeceğim. Çünkü bu bölümleri çok klişe bir şekilde sürekli yayınlıyoruz. E, videoyu daha fazla uzatmamak adına öncesini zaten gördünüz. Emme manifoldunun altındaki bu kuleleri de güzelce benzinle temizledik. Pislik bırakmadık. Yağdır vesaire hiçbir şey bırakmadık. Oralarda güzelce temizledik. Kapağını da yine sıfırını taktım. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bir Maria'nın daha sonuna geldik. Bir badireyi daha istediğimiz şekilde yaptıktan sonra ayarına getirdik. Değer basınçlarına bakalım buradan.
Biz bu verilerin bu şekilde çalışmasını araç sahibimize aracı ilk getirdiği dakikalarda bunları vaat ederek biz bu aracı açtık. Araç sahibimiz İsmail abi, seni dinleyelim.
Var abi, usta usta gezdik işte, o saçma sapan işi yaptılar. Beyne soket taktılar, bir şey yaptılar. Herkes bir şey söyledi.
Evet.
İşte bir sonuç alamadık, daha kötüye gitti.
Bu conta yaktıktan sonra sente düzensiz çalışmaya başladı demiştin.
Evet.
Bunun düzeltilebilmesi için soket değişecek dendi. Ondan sonra tamamen araba elinden kaydı.
Aynen öyle. Hiç gitmez hale geldi.
Hiç gitmez hale geldi. Peki şu an nasıl abi? Şu an sana söylediklerimizin hepsini şu an alabildik mi aracımızdan?
Hepsini aldılar. Motor yerinden çıkacak gibi çalışıyor şu an.
Şu anda olması gerektiği gibi bütün basınç değerleri düzgün bir şekilde çalışıyor. Vaat ettiğimiz her şey burada. Güle güle kullanılması dileğiyle hayırlı olsun diyoruz. Allah kaza bela vermesin. Bir Maria'mızı daha en az on yıl götürecek bir motor tesisatına kavuşturduk. Umarım bundan sonra sağına soluna incik boncuk bir şeyler sıkıştırmadan düzgün bir işçilik yapılır da bu L P G sistemini de ayaklandırılırsa bu araç bu saatten sonra kolay kolay kendini bırakmayacaktır. Biz taktığımız tesisatımıza yüzde yüz değişim garantisiyle montaj yapıyoruz. El yapımı değil, robotlarla yapılan malzemedir. Ee, yaptırdığımız firma da malının sonuna kadar arkasında ve iddialı. Biz de aynı şekilde iddialı bir şekilde aracımızın arkasındayız. Yaptığımız işlerden dolayı. Ve yine söylüyorum, L P G bağlantılarımıza, L P G'nin çıkışlarına bu şekilde özel olarak ben bunları şemasını veriyorum. Bu şekilde ürettiriyoruz. Enjektörlerin de yine giriş çıkış bölümlerine aynı şekilde soketler montajlanarak aracın hali hazırdaki takılan bütün elektrik tesisatı çıktığı gibi kaldığı için aracın çalışma dengesini asla bozmuyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Hayırlı akşamlar. Burada akşam en azından.